Yapay zeka roman yazabilir mi? İlk önce sorulması gereken aslında soru bu. Yani hızlı bir şekilde giriş yaparken bunu soruyu değerlendirmek, bu sorunun merkezinde bu tart- bazı tartışmaları bahse açmak istiyorum. Ve eğer yazabilirse bu bizim için ne anlama geliyor? İkinci soru da bu. Yapay zeka halihazırda görsel sanatlarda ve müzikte belli başarılar elde etti. Ancak edebiyat, özellikle roman yazmak daha karmaşık ve daha komplike, daha girift bir okuma, yazma, yaratma sürecini gerektiriyor. Bu anlamda yapay zekanın makine öğrenmesi ne kadar insansı bir süreci içeriyor. Ayrıca ortaya çıkardığı ürün bizim bugün anladığımız romana ya da diğer eserlere ne kadar çok benziyor. Bir roman sadece olaylardan ibaret değil zira. Çünkü duygu, düşünce ve derinlik de içermesini bekliyoruz. Bu anlamda yapay zeka bunları ortaya çıkarabilir mi? Asıl soru bu. Yapay zeka var olan verilerden öğrenip, ki buna makine öğrenmesi diyoruz, yeni kombinasyonlar ortaya çıkarabiliyor. Bunda da bir beis yok. Ancak bu kombinasyonlar insana dokunan anlamı yaratmada ne kadar başarılı olabilir? İnsan deneyiminden beslenen duygu ve sezgi olmadan bir yapay zekanın yazdığı metinler ne kadar samimi ve etkileyici olabilir? Örneğin George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü ya da Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığı veyahut Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Bu eserlerin arkasında yazarlarının dünyaya bakış açıları ve hayat boyunca biriktirdikleri bireysel deneyimleri yatmakta. Dolayısıyla yapay zekanın veri analiziyle oluşturabileceğinden çok daha derin anlamlar taşıdığını söylemekte bir beis, bir sakınca görmüyorum doğrusu. Bir romanı özel kılan şey, yazarın kendi deneyimlerinden gelen duygusal derinlik diyoruz. Bu da aşk acısı, mutluluk, kayıp ya da umut gibi duygulardan besleniyor olabilir. Ya da bunların belirdi, bunların köklendiği, bunların kök aldığı anılardan, deneyimlerden, tecrübelerden geliyor olabilir. Yapay zeka bir kaybı ya da sevinci anlayabilir mi? Burada büyük bir soru işareti var. Ancak yapay zekanın insan gibi yazmak yerine kendine has bir tarzın peşine gitmesi de olası. Belki de edebiyatın yeni bir kapısını aralaması da mümkün. Ancak mesela bilimkurgu türünde Isaac Asimov'un robot yasalarını temel alan öykülerini düşünelim. Bugün hala ilham verici birer örnek. Üç robot yasası. Robotların neler yapabileceğine dair bin dokuz yüz kırklarda ortaya çıkarılmış inanılmaz öncü bir yasa bütünü, önerme. Ancak gelecekte yapay zeka bu tür temaları daha yaratıcı biçimde ele alabilir mi? Yani bunun yapay zeka bu yasalara uyar mı kısmını geçtim. Yapay zeka bunları böylesine etkileyici biçimde sunabilir mi? Asıl soru bu. Yapay zekanın sanat üretiminde rolü ve yaratıcılığının nasıl tanımlaması gerektiği tartışması giderek alevleniyor ve bu sürekli olarak artmaya devam edecek. Bu teknolojinin edebiyat ve sanat üzerindeki etkisi hem yeni fırsatlar hem de derin etik sorunlar da yaratıyor birlikte. Kendisi de bununla birlikte.
İnsanın hikaye anlatma ihtiyacını ele alalım. Homo narrans, yani anlatan insan. İnsan asırlardır anlatıyor. Tarihin her döneminde de hikayelerle birlikte evrim geçirdi. Matbaanın icadı da bunun devamında biliyorsunuz ki Orta Çağ'a takip, takiben, takriben ortaya çıktı ve roman türünün doğuşu ile birlikte dijital kitapların yaygınlaşması gibi kültürel dönüşümler anlatı sanatını yeniden şekillendirdi. Bugün yapay zeka da bu evrimin parçası olmaya aday. Ancak yapay zekanın sanata katkısı sadece teknik bir araç olmasıyla sınırlı değil. Bu teknoloji yaratıcılığın tanımını bile yeniden düşünmeye gerektiriyor. Örneğin insan deneyimini anlamlandırma çabası yaratıcılığın merkezinde yer alıyor. Yani hayatın anlamı, hayatın anlamına dair sorgular romanın merkezini oluşturuyor. Ki Milan Kundera'ya göre insanın, özellikle de varoluşçuluğun, varoluşsal kaygılarının modern çağlardan itibaren köklenen bu arayışın temelinde zaten roman türü gelmektedir. Yani roman okudukça, romanla birlikte kendi varoluşunda belli bir temele oturtma ihtiyacı ve ihtiyacını giderecek süreci inşa etmiştir. Örneğin Dostoyevski ya da Virginia Woolf gibi yazarları unutulmaz kılan eserlerindeki insan ruhunun derinliklerini çözümleme yetenekleri. Bu bağlamda yapay zeka bu derinlikleri yakalayabilir mi? İşte bir başka soru da bu zaten. Yoksa insan deneyiminden yoksun olduğu için her zaman bir eksiklik olarak mı algılanacak? İnsanoğlu robotların ya da diğer bir deyişle yapay zekanın yazdığı eserleri görünce bu eksikliği hissedecek mi? Ya da yapay zeka bunu örtmenin bir yolunu bulacak mı? Yapay zekanın özgün bir edebi eser üretebileceği bir gelecek düşünelim bu bağlamda. Bir bilim kurgu romanı insan algısının ötesine geçerek evrenin tamamen bir yeni bir köşesini hayal edebilir. Ancak burada şu soru akla gelir. Bu metin insana dokunan bir hikaye anlatabilir mi? Bir metnin değerini belirleyen yazarın kim olduğu mu yoksa metnin hissettirdikleri midir? Çoğu okuyucu için bir roman yazarından bağımsız bir dünyadır. Ancak yapay zeka tarafından yazılan bir eserin insani dokunuş eksikse okuyucu bu eseri aynı tutkuyla sahiplenebilir mi? Sorular artıyor giderek, görüyorsunuz. Bununla birlikte yapay zekanın sanatsal yaratıcılık sürecine yardımcı bir rol oynayabileceği de düşünülebilir. Kısa taslaklar üretmek, fikirler sunmak ya da metni daha etkili hale getirmek gibi katkılar yazarlar için de çok değerli olabilir. Çok değerli fikirler, öneriler sunabilir. Bu bağlamda teknolojinin yaratıcılığa destek verdiği bir senaryo sunar. Bu senaryo da zaten bugün halihazırda yaşadığımız olayların bir nebze yansımasıdır. Sadece metin ortaya çıkarmak değil, metni görselleştirmek konusunda bile Sora gibi yapay zeka sitelerinin, uygulamalarının, yapay zeka araçlarının neler yapabileceğine şahit, şahit oluyoruz. Teknoloji zira burada bir noktada kritiktir ki teknoloji bir araçtır ve bu aracın ne kadar etkili olacağı onu kullanan insanın niyetine bağlıdır.
Yapay zekanın sanat alanındaki etkileri etik tartışmaları da haliyle beraberinde getiriyor demiştik. Bu tartışmalar teknolojinin yasal düzenlemelerle sınırlandırılması ve sanatta hangi özgürlük kıstasları, kıstaslarının kabul edilebileceği üzerine odaklanıyor. Bir yapay zeka eserinin insanların etik ve estetik yargılarını ne kadar tatmin edebileceği gelecekte bu teknolojinin sanat dünyasındaki konumunu haliyle belirleyecek. Fakat burada şu soruya dikkat etmek lazım. Sanat insana özgü bir yaratım süreci midir? Yoksa insan dışı varlıklar da, yani burada özellikle yapay zekayı kastederek bu insan dışı varlık diyorum, bir bilincin de ortaya çıkarabileceği eser, yapıt, yap, sanat sayılabilir mi? Sanatı belirleyen nedir? Sanat insan merkezli bir üretim midir, yaratım mıdır? Sonuç olarak yapay zeka roman yazabilir, resim yapabilir, hatta bir besteyi tamamlayabilir. Ancak asıl mesele bu eserlerin insana dokunan hikayeler anlatıp anlatamayacağıdır. Yapay zeka edebiyata yeni bir boyut katma potansiyeline sahip olsa da bu insan deneyiminin derinliğinin yerine geçemeyebilir ki geçmemesi ihtimali de çok yüksek. Zira insan deneyimleri öylesine özgün, öylesine öznel bir yapıya sahiptir ki her insan farklı bir olayı farklı bir perspektiften görür ve aynı olayı bambaşka bir açıdan, bambaşka bir yolla anlatabilir. Bu da insanın ne kadar farklı ve e, subjektif olduğunu, insanın ne kadar objektiflikten uzak olduğunu, irrasyonel yanınla aslında sanatı ne kadar şekillendirdiğini gösteriyor. Ama yapay zekanın rasyonelliği olan meyili bu konuda sanatçı bir tavırdan uzaklaşmasına sebep olabilir. Belki de edebiyat, bir yandan da şunu düşünmek lazım. Belki de edebiyat teknolojiyle birleşerek hem insani dokunuşunu koruyan hem de yaratıcılığı yeniden tanımlayan bir yola devrilebilir. Bu da bir seçenek. Peki, son söz olarak şunu sorayım. Sizin bu konuda düşünceniz neler? Sizce yapay zeka edebiyata yeni bir boyut katabilir mi? Yoksa insan deneyimine yoksun olduğu için hep eksik mi kalacak? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.